Küçük güzel bir restoran vardı. Küçük ama etrafı çok güzel. İnşallah duruyordur. Çok uzun zaman oldu gitmeyeli.
Sen nereden biliyorsun ki bu kadar uzaktaki bir yeri?
Çok eskiden birkaç defa gitmiştim.
Kimle gelmiştin? Kristin'le mi?
Annemle babamla gittik ilk. O zaman çok küçüktüm. İstanbul'a gezmeye gelmiştik. Kristin'le geldiğimi hiç hatırlamıyorum ama İstanbul'a geldiğimde sık sık giderdim.
Burayı çok sevmiş demek ki her sene geldiğine göre.
Kim? Kristin mi?
Hı. Hiç unutmadım burayı dedi ya.
Yani güzel yer. Böyle çok gelen var buraya.
Evet. Burası bizim yerimiz.
Bizim yerimiz. Fatmagül öyle mutluyum ki.
Ben de.
Ben geldim.
Aa gel.
Oturabilir miyim?
Tabii buyur.
Yes. Really, I'm so happy to see you both again.
Bizi gördüğünden çok sevinmiş.
Biz de öyle.
E, nasıl gidiyor işlerin?
İyi, <clears throat> ben de yine atölye açtım.
Oh, harika. Ben iyi bir atölye arıyordum zaten. Ya yeni iş buldum burada.
Hava serin biraz. Üşüdün mü?
Yo sen?
Yok iyiyim.
Üstüne bir şey getireyim mi?
Hayır canım sağ ol.
Belki birlikte çalışırız yine.
De yani benim atölye küçük yani şey daha oturmadı.
Düğün telaşıyla bir araya gelince tabii. Aslında daha büyük bir yer bakacaktı ama.
Dün mü? Kim evlendi?
Biz?
Siz? Siz evliydiniz değil mi?
Evet ama düğün yapamamıştık. Şöyle doya doya eğlenememiştik. Geçen ayın beşinde yaptık düğünümüzü.
Tebrikler. So, how long are you staying here?
Yarın e, hafta sonu için geldik.
Öyle küçük balayı gibi bir şey bizimki. Ben ürperdim biraz.
Dedim ben sana getireyim üstüne bir şey.
Yok yok getirme.
Bunu vereyim mi?
Şöyle, şöyle sana sokulayım biraz ısınırım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.